Yarıda kaldığında yollar ben mi kaybederim bekleyen mi? Uzun yılların ardında yoksa kaybolduğum cenazeler benziyor ayaklarımı hapseden asfaltlara. Yıkıl karşımdan der gibi adeta sadakası tanrının bana tüm kabul olmuş dualar. Başından savar beni niye hiç gücenmedim bilmem bu zamana kadar. Şimdi yenilgilerimle kalırken baş başa kaderimi ateşe vermekle ilgili beynimde bir kargaşa var. Doğuştan bir kaybedenim volkan kadar ama kendimi öldürmek gibi zaferler kazanacağım. Bana akıllan derler hayır hayır daha da yakınlaşmam gerek tanrıya. Maneviyatla beceremedim bizimki olmalı fiziksel bir temas. Her fahişe hoşlandı bundan ondan favori günahkarlarınız değil mi sevgili yaradan? Geceler uyutmaz birileri çaldı gündüzlerim zaten karşı cephede bana. Belki bekliyor beni zamansız bir mekan tüm günahlarıma demeye hazırım merhaba. Listede bir sevdiğim bir sigaram bir alkol bir zihin duygusal. Sığdıramadığın ne varsa söyle dünya hepsine kendimden mezarlar kazacağım. Hepsine kendimden mezarlar kazacağım. Demeye hazırım merhaba. Kendimi öldürmek gibi zaferler kazanacağım. Kazanacağım, kazanacağım.